Ömür Akkor'un dediği gibi e, Türkiye'deki gastronominin merkezi Çorum olduğunu düşünüyorum bence. Sizce dediğiniz için bence Çorum olduğunu düşünüyorum. Çorum yemeklerini de çok severim. Benim en sevdiğim yemek e, tabii e, çe- çeşitli yemek türleri var. Sebzelerden mesela yeşil fasulyeye bayılırım. Patlıcan yemeğini e, çok severim. Ayrıca memleketimizin hamur işleri, hamur işi yemekleri çok meşhurdur. Mesela bizim Çorum Alaca'nın su böreği muhteşemdir. Ee, bir tadan e, bayılıyor. Çok farklıdır Türkiye'deki diğer su, su böreklerine göre. Çöreğimiz yine öyle. Feselli dediğimiz fesellimiz muhteşemdir. Tabii her yörenin yemeği, e, gastronomisi farklı. İşte bir Antep'in, bir Urfa'nın, bir Hatay'ın, e, bir Ege bölgesinin. Ama bizim de damak tadımıza memleketimizin e, yemekleri e, daha uygun gelmekte. O yüzden de memleketimin yemeklerini daha çok e, favorim memleketimin yemekleridir. Bence İstanbul dünyanın en güzel e, şehirlerinden bir tanesi. E, her noktası ayrı bir e, güzel, beğenmemek mümkün değil. E, bir Ayasofya'nın bulunduğu Sultanahmet Meydanı, Eminönü, e, Karaköy'ü, Kadıköy'ü, Sarıyer'i, e, her noktası İstinye'si, Erenköy'ü, her yerin ayrı bir güzelliği ve hikayesi var. Gezip görmekten keyif aldığım ülkemin birçok köşesi var. Tabii İstanbul'un e, o tarihi noktalarından çok keyif alıyorum. Ama İç Anadolu'da Nevşehir bölgesi, Kapadokya'sı, e, Ege bölgesindeki birçok alanlar. Geçen yıl Doğu Anadolu'ya gitmiştik. Doğu Anadolu'da işte e, Bitlis'i, Muş'u, Van'ı, e, Diyarbakır'ı, Batman'ı, Urfa'sı, Mardin'i, ülkemin her tarafı güzel. Böyle özellikle tarihi dokusu olan şehirleri ve yöreleri gezmekten çok keyif alırım.
Kesinlikle götürmek istediğim rota dünyanın da bence en güzel noktası olan Boğaz'dır. Boğaz'da misafirimize e, bir balık yedirmek e, ve Boğaz'ın güzelliklerini göstermek e, benim e, önceliğimdir ve bundan da ülkem adına gurur duyarım. Birçok misafirimiz de, yabancı misafirimiz de hayır, hayranlıkla e, Boğaz'ı e, Boğaz'da yemek yemişlerdir ve hayranlıklarından bahsetmişlerdir. Evden çıkarım, kahvaltıdan sonra evden çıkarım. İşe gelirken yolda Türkiye'de ve dünyada olan e, gelişmeleri bir kere ben telefondan ziyade elime gazeteyi alarak, kağıdı gazeteyi alarak her gün e, gazeteyi okumak benim bir rutinimdir. Ayrıca e, işe gelene kadar ekonomistlerin gün içinde e, beklentilerini e, ve bir gün önce e, gelişmiş olaylarına bakarım. İşe geldiğimde e, önceliğim e, maillerime bakmak. Maillerden de ilk baktığım şey grubumuzla ilgili, şirketimizle ilgili e, herhangi bir e, haber var mı ona bakarım. Sonra maillerime bakarım. Sonra e, ajandamıza bakarız. E, asistanımla birlikte yapacağımız işlerimize. Akşama kadar operasyonun içinde olduğumuz için de e, her günümüz doludur. Günlük işlerimize bakarız. Daha sonra e, mesai bitiminde çocuklarımla özellikle birlikte olmaya özen gösteririm. E, veya eşimiz, dostumuz, arkadaşlarımızla programlarımız varsa onlara bakarız. Rutinimiz böyledir. Hafta sonu da cumartesi ve pazar e, egzersiz miktarım biraz daha fazladır. E, kırk beş dakika ve bir saati bulur. Sonrasında da e, çocuklarımla birlikte kahvaltı yapıp onlarla uzun sohbetlerimiz olur. Cumartesi günleri rutin e, şantiye ve projeleri ziyaret ederim. Orada satış ofislerine gitmeye gayret ediyorum. Hafta sonları da hem çocuklarımla ve torunum gelir. Torunumla vakit geçirmekten de çok keyif alırım.